Hayır olamaz zengin fakir. Dayanın geliyorum hayır. Olamaz çok geç kalmışım hayır. Zenginle fakiri öldürmüşler. Hayır ya hayır olamaz ne yapacağım şimdi hayır. Yetişemedim sizi kurtaramadım çok özür dilerim. Neden ya neden kim yaptı bunu size kim? Kim kıydı sizin canınıza he canım kardeşlerim?
Canım ailem gelin benimle. O Kerem'i bulup intikamımızı alacağız. Bize yaptıklarının bedelini he? Ne oluyor lan orada zengin, fakir he? Ne oluyor? Hayır olamaz zengin, fakir kim yaptı bunu size kim? He? Kerem sen mi yaptın? Seni aşağılık herif zenginle fakirden ne istedin?
Yemin ederim ben yapmadım ben niye yapayım abi?
Yalan söyleme Kerem, kesin sen yapmışsındır kesin. Bizi öldürmek istediğin gibi onları da öldürmek istedin değil mi? Ve başarmışsın yani Kerem amca. Zengin ve fakir amcayı öldürmüşsün.
Ben de seni öldüreceğim Kerem, ben de seni.
Abi dur sakin ol yemin ederim ben yapmadım yemin ederim. Ben onları kurtarmaya geldim ama geldiğimde çoktan ölmüşlerdi. Lütfen inan bana lütfen.
Arkadaşlar gerçekten Kerem yapmadı mı? Gerçekten başkası mı öldürdü zenginle fakiri? Lütfen yorumlarda yazın. Sen bana inanmamıştın Kerem. O paraları ben çalmadım. Eve ben girmedim dediğimde bana inanmamıştın. Ama ben sana güveniyorum. Çünkü sen benim kardeşimsin. Ben sana inanıyorum. Tamam.
Çok teşekkür ederim abi çok teşekkür ederim. Gel güçlerimizi birleştirip bunların katilini bulalım. Zengin ve fakiri öldüren aşağılık kişiyi bulup cezasını verelim abi. Güçlerimizi birleştirelim.
Tamamdır Kerem, tamamdır. Mafya Kemal ailesi olarak sana yardım edeceğiz. Zengin ve fakirin kanı yerde kalmayacak.
Aynen öyle, Mafya Kemal ailesi bu işi çözmende yardım edecek sana Kerem. Ama sen de bize bir özür borçlusun Kerem amca, haberin olsun.
Şu işi bir halledelim de ne isterseniz yapacağım ne isterseniz. Hadi bir an önce halledelim. Herkese merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere şehrimizde çok kötü bir olay gerçekleşti. Buradaki şüphelilerden biri arkadaşlar zengin ve fakirin canına kıydı. Ben de bütün şüphelileri buraya getirdim arkadaşlar. Tek tek bu şüphelileri sizinle birlikte sorgulayacağız. Suçlu kim bulacağız. Çukurumuzun dibine göndereceğiz. Çukurumuzun dibinde ise Mafya Kemal ailesi var görüyorsunuz. Mafya Kemal ailesi çok güçlü arkadaşlar. Biliyorsunuz onlarla bir anlaşmazlığımız vardı ama katili bulmak için onu erteledik. Mafya Kemal ailesi zengin ve fakiri çok seviyordu arkadaşlar. Şunlara bakın ne kadar sinirliler. Hepsi çok sinirli.
Arkadaşlar Mafya Kemal ailesini sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bütün yorumlara kalp atacağım arkadaşlar. Bu arada yardımınıza ihtiyacımız var. Zengin ve fakirin katilini bulabilmemiz için bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeniz lazım arkadaşlar. Hadi gücümüzü gösterelim.
Zengin ve fakirin intikamını almak için can atıyorlar.
Sizinle birlikte arkadaşlar buradaki şüphelileri tek tek sorgulayacağız. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri çukurun dibine göndereceğiz. Mafya Kemal ailesi onların icabına bakacak. Böylelikle zengin ve fakirin kanı yerde kalmamış olacak arkadaşlar. Tek tek şüphelilerimizi inceleyelim. Bakın burada kurabiye adam var. Kurabiye adamı biliyorsunuz. Kendisi bir kurabiye. Burada ise bir tane kasap var. Arkadaşlar şuna bakın ne kadar çirkin. Ağzındaki yaralara bakın. Çok korkutucu duruyor değil mi? Neyse biz sıradaki şüphelilerimize geçelim. Dilenci çocuk Hasan var. Kaslı dilenci çocuk Hasan. Burada ise robot kız. Şuna bakın arkadaşlar. Elindeki testereye bakın. Çok korkutucu. Sonra arkadaşlar bir diğer şüphelimiz ise bu kurt adam. Şuna bakın. Hem kurt hem de insan arkadaşlar. Burada ise Ali var. Ali'ye bakın çok endişeli duruyor. Neden acaba böyle? Acaba neden? Neyse arkadaşlar diğer şüphelilerimize geçelim. Burada Dabbe var. Korkunç Dabbe arkadaşlar. Burada ise mutant Arda var. Şu kollara bakın arkadaşlar, ne kadar korkutucu değil mi? Burada ise galiba bir soyguncu var. Soyguncuya benziyor kendisi. Burada ise fakirin koruması var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere fakir belediye başkanı. O yüzden onun sürekli korunması lazım. Burada ise onun koruması var arkadaşlar. Burada ise testere var. Testereyi biliyorsunuz. İnsanlarla kötü oyunlar oynamayı seviyor. Burada ise Sonic'in kötü ikizi Sonic Exe var. Evet arkadaşlar. Şüphelilerimize tek tek baktık. Sizce buradaki şüphelilerden hangisi suçlu? Hangisi zengin ve fakiri öldürdü? Lütfen yorumlarda tahmininizi yazın. Doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Evet arkadaşlar siz de hazırsanız sorgumuza başlayalım. Ben bu adamla başlamak istiyorum. Bu adam çok şüpheli duruyor. Senin üstündeki kanlar yoksa zenginle fakirin kanı mı? He he, söyle bakayım bana, ne yapıyordun sen?
Hayır, ne alakası var? Ben kasabım. Kestiğim hayvanların kanları onlar. Zenginle fakirin değil yani.
Allah Allah, demek öyle ama senin üstünde domuz var. Ne bu domuz he? Ne domuz ne? Domuz eti mi kesiyorsun yoksa sen? Domuz eti yemek haram lan, günah lan, dinden çıkarsın.
E ne yapayım? Çok ucuz, çok lezzetli.
Lan sen domuz eti mi satıyorsun şehirdekilere? İnsanları dinden çıkaracaksın şerefsiz. İnsanlara domuz eti yedirdiğin için seni çukurun dibine atıyorum. Mafya Kemal Ali sana gününü gösterecek. Manyak herif ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse biz sıradaki şüphelimize geçelim. Kurabiye adam. Söyle bakalım sen neredeydin, ne yapıyordun?
Nerede olacağım Kerem komiser? Kurabiye satıyordum. Eşim bir sürü lezzetli kurabiye yapmıştı, onları satıyordum. Yemin ederim benim bir suçum yok. Ben sadece kurabiye satıyordum yani. Şehirdeki herkes benim kurabiyeme bayılır. İnanmıyorsan yorumda arkadaşlara sor yani.
Allah Allah, demek öyle. Arkadaşlar kurabiye adam doğruyu mu söylüyor? Gerçekten eşi kurabiye yapıyor, onlar da satıyor mu? He?
Vallahi doğruyu söylüyorum Kerem komiser. İnanmıyorsan sana bir paket kurabiye getireyim.
İyi peki madem, inanıyorum sana, gitmene de izin veriyorum. Yorumlarda doğruyu söylediğini söylemiş arkadaşlar. Teşekkür et onlara. Hadi gidebilirsin. Sen git, ben de sıradaki şüphelime geçeyim. Yani kaslı dilenci çocuk Hasan'a. Hasan söyle bakalım sen neredeydin, ne yapıyordun? Sen mi öldürdün zenginle fakiri he? Neden yaptın bunu? Terbiyesiz. Yalnız sakın kaslarına güvenme. Vallahi bak elimde silah var, vururum seni. O kaslar mermi geçirmez değil.
Kerem komiserim nerede olacağım? Spor salonundaydım, spor yapıyordum. Ali evlendiğinden beri, Bahar'la evlendiğinden beri benle gelmiyor spora.
Yalnız başıma spor yapıyordum ben de. Ne yapayım yani, ne yapayım? Baksana bu vücudum spor yapmadan olur mu hiç?
Vay be Hasan, üzüldüm sana. Gerçekten bir tane arkadaşım vardı, o da Ali'ydi. O da evlenince tabii yalnız kaldın değil mi? Mecbur sürekli sadece spor yapıyorsun. Tamam ya, çok üzüldüm sana. O yüzden gitmene izin vereceğim. Sen gidebilirsin Hasan. Ben de robot kızı sorgulayayım. Robot kız, hani seninle anlaşmıştık? Hani anlaşmıştık? Sen artık iyi biriydin, şehri koruyacaktın. Neden korumadın zenginle fakiri he? Onlar öldürülürken neredeydin? Ne yapıyordun he? Yoksa bana yalan mı söyledin?
Hayır Kerem komiser, çok tuvaletim gelmişti, çok. Tuvalete gittim yani, tuvalete valla.
Ulan kes bir de vallahi diyor, çarpılacaksın. Sen robotsun lan, tuvaletin mi gelir senin manyak? Hemen bana doğruyu söylüyorsun, yoksa çok kötü yaparım seni. Robotların tuvaleti gelmez.
Tamam ya tamam, söyleyeceğim. Ben Ali'ye aşık oldum. Bahar'la ayırmaya çalışıyordum onları. O yüzden şehri koruyamadım bir saatliğine. O sıra zenginle fakir ölmüş. Ali ile Bahar'ın arasını bozup ben evlenecektim Ali ile.
Ulan ayıp değil mi, sevenleri ayırıyorsun? Yuva yıkanın yuvası olur mu lan hiç? Seni de çukurun dibine göndereceğim bu davranışın yüzünden. Defol git robot kız. Allah'ım ya Rabbim ya, bir görev verdik onu da yapmamış. Ali sen niye endişeli bakıyorsun lan? He söyle bakayım, ne saklıyorsun? Çıkar bakalım. Dilinin ucundaki baklayı. Hadi bakalım söyle.
Ya Kerem komiserim, benim dedem ölmüş ya, dedem ölmüş, sen gelmişsin beni suçluyorsun. Tabii ki ben yapmadım ya, ben yapar mıyım hiç, o benim dedemdi, canım dedem. Sen Hasan'ın gitmesine izin verdin ama Hasan sürekli kaslarıyla beni dövmekle tehdit ediyor.
Ne? Hasan seni kaslarıyla tehdit mi ediyor?
Evet Kerem komiserim, ondan bu kadar korkuyorum ben. Baksana şu yüzümün haline, gözlerime bak. Bahar'dan ayrılacaksın, tekrar kanka olacağız, kardeş olacağız diyor. Yoksa seni döverim diyor bana sürekli. Ben de Bahar'dan ayrılmak istemiyorum yani. Niye gitmesine izin verdin ki? Keşke çukurun dibine atsaydın onu yani.
Oğlum ne bileyim ben, önceden söyleseydin ya. Allah Allah, neyse biz hallederiz onu, tamam sen de gidebilirsin o zaman.
Kerem komiserim gitmesem sen şimdi buradasın, şüphelileri sorguluyorsun. Hasan beni tek başıma bulur döver, ne olur kalayım ben burada.
İyi madem, peki öyle olsun, hadi kal bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya, ne garip insanlarsınız. Neyse ben sıradaki şüphelim Dabbe'ye geçeyim. Dabbe! Şu tipe bak, ne kadar çirkin, ne kadar korkunç birisin sen ya. Her yerinde de kan var. Kesin sen öldürdün zenginle fakiri. Doğruyu söyle bana, sen öldürdün değil mi? Şerefsiz.
Hayır Kerem komiser, ben öldürmedim, ben öldürmedim. Ben sadece çocukları öldürürüm. Küçük yaramaz çocukları öldürüyordum. Üstündeki kanlar da yaramaz küçük çocukların.
Ne, şehrimizin çocuklarını mı öldürüyorsun sen? Yaramaz olmaları normal değil mi yani? Onlar daha çocuk. Ulan Dabbe, ulan Dabbe, sen de çukurun dibine gidiyorsun, defol. Allah'ım ya Rabbim ya, arkadaşlar şuna bakın, manyak ya. Neyse biz sıradaki şüphelimize geçelim. Bence öldüren kişi zenginle fakiri bu hırsız. Baksanıza yani kar maskesi var, burada paralar falan var yani. Bence banka soymaya çalıştı ya da zenginle fakirin paralarını çalmaya çalıştı. Zenginle fakir de onu gördü, O da o yüzden öldürdü onları, değil mi lan?
La yok Kerem komiser, havalar çok soğuk, ondan takıyorum ben bunu, yüzüm üşümesin diye yani, ben hırsız değilim.
Allah Allah, demek hırsız değilsin. Bu paralar nereden he? Burada deli gibi para var he? Onlar nereden o zaman?
Şey, yaşlı amcanın teki hediye etti bana bunları, hediye etti, al senin olsun, ben zaten öleceğim dedi. Çok az ömrü kalmış, doktor öyle demiş, o yüzden hediye etti bana bütün parasını yani ya.
Aynen kanka aynen, ben de Messi. Ulan bir de havalar soğuk diyor utanmadan. Şuna bak, 30 derece, resmen eriyeceğiz burada ya. Dün bir yaşlı amca gelmişti. Biri zorla bana silah çekip paralarımı çaldı demişti. Ulan kesin sensin o, tarif ettiği kişiye de çok benziyorsun. O yüzden seni de çukurun dibine gönderiyorum. Yallah pis hırsız. Allah'ım ya Rabbim ya, bir de beni kandıracak. Ya Rabbi sabır ya. Neyse şimdi bunu sorgulayalım. Lan Sonic'in kötü ikizi, yoksa zenginle fakiri sen mi öldürdün ha? Söyle bakayım bana, söyle bakayım. Neden yaptın lan bunu ha? Söyle, neden yaptın?
<laughs> Hayır, ben öldürmedim. Ben Sonic ve ailesini öldürdüm. <laughs> Ama zenginle fakiri de bir ara öldürürdüm yani. <laughs>
Ne? Ne istedin Sonic ve ailesinden? Onlar çok iyi insanlardı. Seni aşağılık yaratık, defol git, sen de gidiyorsun çukurun dibine. Allah'ım ya. Arkadaşlar duydunuz mu? Sonic ve ailesini öldürmüş. Of ya. Neyse yapacak bir şey yok. Sıradaki şüphelimize geçeceğiz. Bu fakirin koruması. Lan fakirin koruması. Senin fakiri sürekli koruman gerekmiyor mu? Neden korumadın ha? Neredeydin? Ne yapıyordun? Yoksa sen mi öldürdün?
Evet, ben öldürdüm ben. Bana sürekli emirler veriyordu. Beni koruyacaksın lan diyordu. Ben de öldürdüm. Zengin de engel olmaya çalıştı. Onu da öldürdüm.
Ne? Seni aşağılık herif. Nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl istifa etseydin, gelip bana söyleseydin lan. Öldürmem mi gerekiyordu onları? Seni şerefsiz, defol çukurun dibine. Arkadaşlar sayenizde zengin ve fakirin kanı yerde kalmadı. Suçlumuzu bulduk. Fakirin korumasıymış. Onu da çukurumuzun dibine gönderdik. Mafya Kemal ailesi onun icabına bakacak. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Siz olmasaydınız yani suçluyu bulamazdık. Zenginle fakirin intikamını alamazdık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Buradaki şüpheliler, siz de evinize gidebilirsiniz.